Evet sevgili dostlar, herkese merhaba. Öğretmenin Çiftliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ramazan'ın da sonlarına gelmiş bulunuyoruz. Biliyorsunuz ki önümüz bayram. Şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlere ne tanıtacağız? Bugün göründüğü üzere fındık bahçemize gübrelerimizi atıyoruz. 26. Azot 26 atıyoruz. Hani çaylara da atmıştık daha önce. Yaklaşık bir fındık köküne, bir fındık ocağına. Ne kadar atıyoruz baba bir fındığa?
Bir fındığa aşağı yukarı 1 kilo falan civarında.
1 kilo, yarım kilo.
Bir kilo, 1 kilo da değil yani.
1 kilo değil, yarım kilo var mı?
Aha, yarım kilo garanti.
Yarım kilo garanti vardır aynen. Bir fındık köküne yarım kiloya yakın böyle gübrelerimizi atıyoruz. Şöyle göstereyim. Burada mesela atılmış bir tane ocağa. Şu şekilde gübreler, taneler gözüküyor. Fındıklarımıza bunları atıyoruz bu aylarda yaprak açımında. Daha sonra biz bir de buna yaprak gübresi vuracağız. Bu da motorla yaprak gübresi vuracağız. Fındıklarımız bu şekilde daha çok vitaminini almış olacak. Fındıklarını besleyecek. Gördüğünüz gibi bir tane fındık göstereyim size. Fındık çiçeğiyle birlikte. Şu şimdi kocaman bir fındık olacak gördüğünüz gibi. Evet bu şekilde. Babam bir tane atsın. At bakalım baba, nasıl atıyoruz? Evet. Evet bu şekilde görüyorsunuz. Etrafını, ocağın etrafını dönüyoruz. İçerisini, etrafını güzelce gübreyle besliyoruz.
Vermesen, atmasan olmuyor.
Evet, atmasan zayıf oluyor. Fındık beslenmiyor. İçi cılız kalıyor. Alıştırdık bir kere azota, değil mi?
Evet.
Alıştırmasak hiç böyle bir problemimiz yok. Alıştırınca yıllardan beri gelmiş, bir gelenek haline gelmiş. Gübre, gübre, gübre. Halbuki organik, doğal hayvan gübresi versek bu fındık daha güzel olacak. Evet, işlerimiz bu şekilde devam ediyor. Şimdiden herkesin bayramını kutluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Herkese keyifli seyirler, iyi günler.